Bu elim ufaktan sakat olduğu için aşkım bana oje sürüyor.
Böyle mi? Aşağı doğru mu?
Evet.
Aynı renk değil bunlar.
Aynı ikinci katta <laughs> koyulaşacak.
İkinci kat mı?
Evet, yani bir kat daha süreceğim.
Parmağına değmesi sıkıntı mı biraz?
Evet. <laughs>
Bence çok iyiyim şu an. Şu uçlarını nasıl yapacağız?
Uçlarına da süreceksin. Şu diplerini şey yapmayacağım mı?
İşte orası sıkıntılı zor bölgeler.
Heh, tamam. Bir kere düzgün sürdün mü daha üstünden geçme. Tamam. Tamam bence daha zorlamayalım.
Bak.
<laughs>
Mükemmel. He?
Aşkım şunları şöyle hemen alır mısın? Yoksa çok kötü olacak.
Tamam ver.
Öyle değil, tırnağınla.
Tamam.
Tırnağını sok oralara. Ha? Evet. Bunu da.
Ama yanlış ters tutuyorsun şu an.
Hayır, ne yapıyorsun? İkinci katı bunu tekrar batırıp da sürmen lazım.
Tamam. Seni denedim.
<laughs>
Gel bakalım.
Ama önce bunu yapalım. Orası kuruması lazım ikinci kata geçmek için.
Temeli sağlam atarsan biliyorsun.
Ay aşkım ne yaptın? Dur hemen sok birazcık şuraya, damlıyor. Ha, tamam şimdi sür, devam et.
Yok, tabulara takılma. Süre gelen kurallara takılma.
Aşkım çok değdirmemeye çalış yanlara ya.
Bak mükemmel geçtim.
Tamam bu şu an iyiydi hadi. Aşkım.
Onu alacağız sonra aşkım, bekle. Oh.
Herkül'e bak. Herkül görünüyor mu diye.
Oh.
Aşkım tamam tamam. Ay oh, sanki bebeğe yemek yediriyor.
Tamamdır.
Tamam şu sağdan şunları da al. Tamam.
Bitti mi?
Tabii ikinci kat.
İkinci kat kurumadı daha be.
Kurudu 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 hadi.
Tamam.
İkinci katta o koyulaşacak.
Çık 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 çık. Çok almıyorsunuz, tamam mı?
Hadi hadi aşkım.
Çok. Tamam.
Taksi gelecek hadi. Aşkım biraz daha al. Çok almıyorsunuz diye alıyorsunuz.
Öyle mi? Çok mu?
Hı hı. Hı, tamam. Biraz hayır sür bir şeyini. Ha, tamam, evet tamam.
Şu mu? Hı.
Şimdi öbür tarafıyla da sür.
Evet, şu mu?
Ha, evet. Aynen bak koyulaştı, gördün mü?
Bak gördün mü?
Aşkım ne olur bulaştırma da güzel sür ya.
Bak gel.
Tamam hadi hadi tamam. Çok iyi gidiyor ne olur tamam.
Nasıl yaptığımı görsünler. Şu dipleri en sona bırakın, tamam mı?
Tamam.
Yuvarlak hareketler.
Aşkım tamam tamam. Tamam harika. Kat kat öyle olunca kurumayacak.
Ha.
Aşkım şu uçlarına sürsene ya.
İşte bu. Tamam dedin, sürtmedin. Yuvarlak çiz al.
Tamam uçlarına sürsene uç uç.
Uç derken ha şu uç mu?
Ha, evet.
Ha. Bak şurası boş kaldı. Ha.
Şurası da boş kaldı. Neyse ay kurumayacak o ya. O kadar kat kat sürdün ki.
Bak ton farkı yarattım. Ton, ton sür ton.
Hayır.
Ver.
Hadi sür tone. Şunu alıp şunu da sür ve bitsin artık bu çile. Yani bir parmağı sürecekti sadece.
Şu sakalımın şurasında makineyle yanlışlıkla yaptım.
Bir tanesi açıldığı için.
Burası daha güzel bakın. Neyse. Saçlarım da tekrar uzuyor. İyi haber.
Sen kendi sakalını kesemiyorsun. Bana neden oje sürüyorsun?
Sakalla oje sürmek mükemmel bir...
Hayır yani kendi erkeğin yapması gereken şeyi daha yapamıyorken kadın işine niye bulaştın be adam?
Gayet iyi oldu.